F1 haberlerden herkese merhabalar. Bugün Las Vegas'ta yaşanan rezaletleri konuşacağız. Sporun içine ettiğiniz be rezil herifler diyerek sert bir giriş yapalım ve hem Las Vegas sürecini hem de sorunlarını birlikte konuşalım. Formula 1 yönetimi aslında buraya çok önem verdi. Amerika pazarında ciddi anlamda öne çıkmak istediler ve padok alanından reklam verilecek panolara kadar birçok noktada da çok ciddi harcamalar yaptılar. Avrupa sporu olan Formula 1'i Amerika ve Arap sporu haline getirmeye çalışan Formula 1 yönetimi ilk tokadı bilet satışlarından yedi. İnsanların 5 dolara NBA maçı izleyebildikleri bir ülkede 1000-1500 dolara bilet satmak isteyen Formula 1, yarışa bir hafta kala bilet fiyatlarında %70'e varan indirimler yapmak zorunda kaldı. Ayrıca F1 yönetimi pistin çevresinde bulunan otellerden de ekstra ücretler talep etti. Ancak oteller para vermek yerine biz sizin yarışınızı izletmek istemiyoruz dedi. Ve bazı noktalarda da pistin görülmesini engelleyen reklamlar yerleştirildi Formula 1 tarafından. Tüm bu tartışmaların ardından Cuma gününe geldik ve antrenman seansı başladı. Bir de ne görelim? Sainz rögar kapağına çarptı ve aracında ciddi hasar oluştu. Hatta Carlos Sainz da ciddi anlamda yaralanabilirdi. Bu noktada seans hemen durduruldu ve rögar kapakları incelenmeye başlandı. Organizatörler yalnızca bir kapakta sorun olduğunu söylese de FIA yaklaşık 30 tane rögar kapağında sorun olduğunu açıkladı ve ikinci antrenman seansı ertelendi. Rezaletler bununla da kalmadı. Seyirciler uzun bir süre boyunca seansın ne zaman başlayacağını bilmediği için pistte bekledi, bekledi ve en sonunda pistten ayrılmaya başlandı. Hatta pistte de neredeyse seyirci kalmadı. Bu noktada ne kadar batırdıklarını gören organizatörler lojistik sorunları nedeniyle seyircilerin ikinci antrenman seansına alınmayacaklarını açıkladı. İşin komik durumu ise şu, pistte kalan çok az sayıdaki seyirci de polislerin zoruyla pistten çıkarıldı. Yuh be arkadaş, bu kadar rezalet de yeter dediğinizi duyar gibiyim. Ancak Las Vegas'ta şov devam ediyor. Reddit'teki bir kullanıcının söylediğine göre seyircilerin tribünlere ulaşacağı yaya köprüsü arıza nedeniyle kapatılmış. Bu yüzden de seyirciler bir otelin içerisinden geçerek tribünlere ulaşmak zorunda kalmış. Şimdi gördüğümüz görüntü ise gerçekten komik. Rögar kapaklarının tamir edilmesi gerekiyordu. Pistteki ekipler ise müthiş bir çözüm ve inanılmaz kötü bir işçilikle asfalt atarak rögar kapaklarını kapatmışlar. 2020'de İstanbul Park'ta yapılan çalışmalardan ötürü eleştirdiğimiz tüm çalışanlardan sizlerin huzurunda özür diliyoruz. Tabi bir de pilotları etkileyen ve kabul edilemez bir durum var. Ertelenen seans Las Vegas saatiyle gece saat 2'den sonra başlatıldı. Yani dinlenmesi gereken sürücüler gece geç saatlere kadar sürmeleri için baskı gördü. FIA ve Formula 1 kendi hatalarını adeta pilotlara ödetti.
Bir de Toto Wolff'e gelelim. TotoWolff kritik anlardaki rezalet açıklamalarına maalesef devam ediyor. TotoWolff bizim gibi pistteki yarışa sinirlenen herkese ciddi şekilde tepki gösterdi. Açıklaması da şu şekilde. Lanet bir rögar kapağından bahsediyoruz. Bu etkinliği mümkün kılan ve sporu her zamankinden daha büyük bir hale getiren insanlara biraz teşekkür edin. Lanet bir rögar kapağı dediği hadisedeki araçtaki hasarı şöyle anlatalım. Sainz'ın kokpitinden asfalt gözüküyormuş. Yani çok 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 ciddi bir yaralanma meydana gelebilirmiş. Devamında bu etkinliği mümkün kılanlara teşekkür edin demiş. Ya biz pist üzerinde mücadele istiyoruz. Şehirdeki kumar severlerin yarışa VIP bir şekilde gelip oturması bizim için çok önemsiz. Bize ne şehirdeki etkinlikten? Yani bu argümanlarla FIA'yı ve Formula 1'i savunmak gerçekten çok komik. Gerçekten yakışmadı TotoWolff. Bizim değerlendirmemiz bu şekilde. Las Vegas hafta sonu ile ilgili yorumlarınızı yazarsanız seviniriz. Böyle videoların devamı için de kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Hoşçakalın.